Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Kaldığım yerden devam ediyoruz. Clash of Clans'te savaş yapmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yine aynı köylü hesapla beraberim. Yine aynı düzen, yine aynı orduyla devam edeceğim. Yine %100 fullemeye çalışacağım köyleri. İyi seyirler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Sizin desteğinizle büyüyeceğim. O yüzden tüm izleyen ve beğenen arkadaşlarıma candan teşekkür ederim. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bunda para yok fazla, geçelim bunu. Geç. Aslında şu 200.000 falan saldırsam mı saldırmasam mı da geçelim neyse. Daha yüksek ganimetli köyleri bulabiliriz. Bu arada arkadaşlar, eğer ganimet kasmak isteyen arkadaşlarım varsa, kupaya önem vermiyorsa 700 ile 1000 arasında kupa yenebilirler. Orada çok fazla ganimet var. Çünkü oradaki köyler yani terk edilmiş köyler. Ölü köyler. Oralardan ganimet kasabilirsiniz. Ben oraya bir defa düştüm. Gerçekten çok güzel ganimetler var. Köylerde kolay. Keşke şuna da alsaydım ya. Köylerde kolay dediğim gibi. Öyle çok da zor bir köydü yani. Saldırırsanız da güzel olur. Yemek isteyen arkadaşlarım inebilir ve ganimet kasabilir. Biz de aramaya devam edelim. Aa işte çok güzel bir köy. Ganimet de çok süper yani gerçekten. Hemen bekletmeden de alalım arkadaşlar. Şuraya şunları alalım yanlardan. Hemen de alalım. Gerçekten çok güzel ganimeti var. Şu anda alacağım. Daha dışarılarında pek de bir şey yok. Şu bakayım kalan kalesinde bir şey yok zaten. Öyle köy. Direkt Valkyrie'ye salacağım.
İnternet sakin ol dostum. Şunun şeyini basalım hemen. Şuraya bir can. Şuraya bir can. Abi gitme yana ya. Şu canı alsaydın çok iyi olurdu. Her neyse kaçtı orası. Güzel. Okçu açın şu gücünü basayım. Ki oraya bir daha alsın. Güzel. Daha benim büyü basmama gerek yok diye düşünüyorum. Zaten belediyeyi aldık neredeyse. Okçu kraliçe ona çalışıyor şu an. Aynen. Güzel arkadaşlar. Gerçekten güzel ganimetli köyler var. Ve bu köy ölü köydü. Çok iyi. Parayı aldım, bari kupayı alalım, böyle çıkalım. Biraz daha hızlı olun ya. Basacağım şimdi hız büyüsünü. Güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan 457.000 altın, 408.000 de iksir aldık. Gerçekten güzel bir para. Ganimet. Güzel. Buradan da 140 kupa atlamışız. Aslında kupayı hiç önem vermiyorum. 2287'ye kadar çıktım, sonra indim nedense bilmiyorum. Şunu alalım şuradan hemen hazinemizden. Sadece duvar yükselteceğim arkadaşlar. Çünkü duvar gerçekten çok önemli. O yüzden duvarı kasmaya çalışıyorum. Şu dış cepheyi yaptıktan sonra gerisi kolay zaten. Şu sadece yanları yapacağım. O yüzden güzel olabilir yani. Düşüncem o. Hızlı eğitime gelelim. Neyse şurada uyuşmuyor şurayla. Bu şimdi orduya bir bakayım. Ordum neredeyse tamam. Ordum tamam. Sadece Valkyrie'lerim olacak. Onlarda belki bir elmas basabilirim. Şuradan birlikten yine 19 tane Valkyrie ve büyücü. Büyülerden de zaten 2 tanesi varmış. Bir öfke lazım, bir tane de şifa. Var da ola dursun. Altı şey elmasım yokmuş bu arada. Maalesef olmasını bekleyeceğiz. Bakalım. Arkadaşlar kaç dakikası var? Burada 6 dakika diye gösteriyor ama daha erken biteceğinden o kadar eminim ki, çünkü hızlandırılmış. Şuna bakalım hemen. Kapat. 2 dakika kalmış arkadaşlar. Bitti gibi yeni savaş yapalım.
Arkadaşlar gerçekten YouTube'a yeni başladım. Ve sizin desteğiniz olmadan bir yerlere ulaşamam yani. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Beğenen veya beğenmeyenlere, abone olup olmayanlara genel gerçekten çok teşekkür ederim. İzlemeleri yeter benim için. 50 saniye kaldı. O zamana kadar da ne yapalım arkadaşlar? Savunma günlüğüme bakalım ya da saldırı günlüğüme. Genellikle güzel saldırı alan yok ama olsun, idare eder yani. Bunlardan acaba niye böyle saldırmıştım? Yani kupa düşmek için arkadaşlar. Bunları kupa düşürmek için saldırdım. Dediğim gibi 700'lü bin arasına düştüm. Orada ganimet kastım bayağı bir. Kastığım birkaç ganimet oradan mesela. 4 gün önce kasmışım. Tekrarına bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada pek fazla düşmemişim ama gerçekten güzel bir köy. Kolay bir köy. Savunmaları aşağı tarafta. Gerçekten de ganimet çok kolay alınabilir bu köylerden. Böyle de ganimeti almışım zaten. Şurada birkaç tane daha kule varmış. İksir deposu onları da almışım herhalde, bilmiyorum. Aynen. Parayla sıfırlamışım, çıkmışım. Bu arada arkadaşlar videolara çok uzun tutmamaya çalışıyorum çünkü sıkıcı olabiliyor. O yüzden kısa olsun diye bölüm bölüm yapıyorum. İnşallah hoşunuza gider. Eğer bir yanlışım, kusurum varsa gerçekten kusura bakmayın. Şurada araştırmalarım çok az kalmış. Bu arada orada tamam, hemen bir savaşa yapalım. Zaten bu savaştan sonra büyük ihtimalle videoyu kapatırım. Bura gerçekten güzel köy. Parasını alıp çıkabilirim gibi geldi şu an bana. Öyle yapacağım. Bir tek parasını alacağım, çıkacağım. Fullemeyeceğim arkadaşlar. O yüzden de şöyle kapatımı salacağım. Şuradan fullemeye gerek yok. Bir yıldız alsam yeter. Bir yıldız alsam yeter arkadaşlar. Zaten olsun kupa gelecek oradan da. Şöyle şunları salsam şöyle. Şunu şöyle.
Gerçekten çok yanlış yerden salmışım onları. Şimdi fark ettim de. İnternet gitme lütfen ya. Adamsın. Ya. Niye şarj olmuyorsun dostum? Çok mu ısındın? Güzel güzel güzel. Şunu da şöyle alalım. Benim için 2 yıldız yeter arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay şekilde alıyorsun yani. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İyi seyirler. Eğer videoyu güzelse beğenmeyi sakın unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi akşamlar. Bu arada duvarı yükselteyim. Şuradan şeyimi almışım değil mi? Evet. Duvar yükselteyim arkadaşlar. Çünkü gerçekten duvar çok önemli. Buradan bunu yükselttik. Şuradan da şurayı tamamlarsak, iç cepheyi tamamlarsak yeter. Sonra dışa geçeriz. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.